İşte bir şey geldi. Hop. Aa, terlik geldi. Terlik balığı tuttum Remzi.
Daha yavru o. At geri Necati.
Ha? Ha? Aa, baba, baba oltam hareket ediyor.
Çek oğlum, çek, balık geldi.
Baba çekemiyorum.
Dayan oğlum.
Hadi bakalım. Hoppa hoppa ça ça ça.
Necati!
Nereye gittiniz? Ne güzel dans ediyorduk. Hop hop hop.
Tamam baba.
Terliğe selam söyleseydiniz. Ho ho ho.
Komik mi yani Necati?
Aa, uçan yosunlar.
Uçan yosun değil. Kafamda yosun kalmış.
Remzi, Şakir, sesinizi duyuyorum ama sizi göremiyorum.
Ne demek o?
Ben göremiyorum galiba. Anne, imdat!
Saçmalama Necati. Demin yosunu gördün.
Baba, biz görünmez olmuşuz.
Ne?
Evet, bu göle girdikten sonra oldu. Demek ki bu göl gizemliymiş.
Ben de görünmez olmak istiyorum. En büyük hayalim buydu. Şırılop! Oh! Merhaba, ben uçan leğen. Uçan yosunun düşmanıyım. Hırr.
Üçümüz de görünmez olduk. Yaşasın.
İmdat!
Gel buraya. Çabuk o çuvalı bize ver.
Yardım edin!
Baba, şu kunduza yardım edelim.
Şu sepet yeter. Hadi bakayım. Sepet gücü! Kaçma, gel buraya. Ne oluyor?
Ay! Ne? Nasıl? Kim yaptı bunu?
Ben yaptım. Ben görünmez adamım. İlk süper kahramanlık denememi de senin üzerinde yaptım.
Görünürde pek bir şey yapmadınız ama olsun.
Güzel espri. Aferin. Peki neden kovalıyorlardı seni?
<laughs> Mahallede tramplen satmaya başlamıştım. Çoluk çocuk herkes kapış kapış alıyordu. Beni kovalayanlar da oyuncakçılar. Baktılar ki benim satışlar çok iyi gidiyor. Hemen durdurmaya çalıştılar.
Keşke bizim orada da tramplen satsalar.
Neyse ben gideyim.
Aa, bakın ne diyeceğim. Aklıma ne geldi?
Nerene bakayım oğlum? Hiçbir şey görünmüyor.
Bizim mahalledeki en sevimsiz, en kötü niyetli hayvanlar kimler?
Bakkal! Geçen gün bedava dondurmamı vermemişti. Hırr.
Ya hayır canım, ne bakkalı? Akbaba Kürşat ve adamları değil mi?
Evet. Ne olmuş ki?
Görünmezliğimizi kullanarak onlara unutamayacakları bir ders verebiliriz.
Muhteşem bir fikir.
Evet muhteşem. Çak bakayım. Yappa.
Nereye oğlum nereye çakayım? Bir yere çaktım ama görünmedi.
Kafama çaktın baba.
Affedersin oğlum.